Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Merhaba. Teşekkür ederim. Bana mı? Şöyle vereyim. Kime vereyim? Çam sakızı çoban armağanı.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba abla.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim abla, sen?
Geç o odaya.
Geçin geçin.
Oturun.
Nasılsın abla?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın oğlum? İyisin?
İyi, ben de çok şükür. Ben bir elimi yüzümü yıkasam olur mu?
Olur mu? Buyurun gelin.
Sen aşağıya götürün.
Telefonumda. Peki.
Teşekkür ederim. Kapatayım mı kapıyı?
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok iyiyim abla, sen nasılsın?
İyiyim sağ ol.
Annesi misin?
Evet.
Ailecek yaşıyorsunuz.
Evet.
Evet, evet.
Bu dayısı.
Ben dayısı.
Abla, kardeş, kanka.
Kardeşsiniz hepiniz.
Evet.
Evet.
Evet. Ee, ben mikrofonu kime vereyim?
Medine'ye. Verebilirsiniz.
Hiç konuşmuyor.
Hemen kapısı.
Tamamdır.
Ama
Buralısınız aslen.
Evet.
Biz Mardinliyiz ama burada oturuyoruz.
Mardinlisiniz.
Evet.
Mardin'e geçen gittik. Orada bir abimiz var. Görmüşsünüzdür belki. kırk üç seksen var ya.
Ha, evet evet onu da tanıyoruz.
Evet, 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 evet. Biliyoruz.
Evet. Hiç konuşmuyor Medine.
Çekingen biraz.
Vallahi.
<laughs> Evet.
Nasılsın?
İyiyim abi.
Ben seni dilsiz sandım vallahi şimdi görünce.
Utanıyor.
Ha, niye? İlk defa mı biri geldi eve?
Hayır.
Çekim için.
Yok, sürekli geliyor e, açılana kadar.
Anladım. Kaç yaşındasın?
Kaç yaşındasın?
On sekiz.
on sekiz.
Sen görünmüyor. Yani gözükmüyor.
Ha, gözükmek istemiyor mu?
Hı hı. Evet.
Beni çok vurmazsanız sesim olsa bir şey olmuyor.
He tamam.
Hı hı.
Benlik hiç mahsuru yok yani. Sen gözükmek istemiyorsan ama çekme.
Hı hı.
Abi sen ne iş yapıyorsun?
Ben de YouTube işiyle uğraşıyoruz. Zaten evet,
Biz içerik üreticiyiz ekibi.
Evet.
ekibiz biz.
Hı.
Video falan çekiyorsunuz.
Evet.
Shorts videosu falan. Evet. Daha önce de kafede çalışıyordum.
Hı hı.
Öyle.
Bir günün nasıl geçiyor?
E, bir gün nasıl geçiyor?
Evde.
Başka?
Fa bazen video falan gidiyorum.
Hı hı.
Anlat, biz günlük yaşantımızda ne yapıyor?
Ne?
Bir şey merak ediyorsan sorabilirsin, o da cevaplar.
Hı hı.
Ne?
Biraz sesli konuş.
Soruyor. He, beni duymuyor mu?
Yok.
Kulaklar az mı duyuyor?
Ki bu sana?
Hı hı.
Evet.
Sana ki bu?
Daha yakına geleyim o zaman.
Gelin istersen siz bu tarafa geçin. Olur mu?
Şöyle geleyim.
Tamam, bu da olur. Tamam.
Diyarbakır'a da ilk gelişim.
Hı.
Beğendiniz mi bari?
Güzel abi. Yani birkaç saat oldu geleli, güzel.
Yaşanacak bir şehir.
Ciğerini falan yedi mi?
Yedik, evet, kahvaltı yaptık.
Hı hı.
Afiyet olsun.
Medine sen de sor abiye bir şeyler.
Ne?
Abiye bir şeyler sor.
Ben ne sorayım?
Merak ettiğim bir şey yok.
Okula falan gittin mi Medine?
Gittim.
Bıraktın mı? Neden?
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 Neden? Anlat. Anlat, bir şey olmaz.
Çocukların yüzünden bıraktım.
Kaça kadar gittin?
Beşe kadar falan.
Altıya kadar.
Altıya kadar.
He.
Altıncı sınıf.
Hı hı.
Çok fazla zorbalanıyordu. Çok çocuklar tarafından tabii, hani onun ikizi de vardı ya.
Evet.
Her ikisi birlikte gidip geliyordu. Ee, çocuklar tarafından zorlanılıyordu.
Bellerine falan kalem batırıyordular.
Aynen öyle. Medine sen anlatman gerekirken ben anlatıyorum. Anlatsana kızım.
Evet Medine.
Ama.
Hiç çekinmene gerek yok ya.
Çekinme dayısın, biz kameralara alışığız.
Hı hı.
No, ben normal insanım.
Yani.
Yok.
Medine yine daldı.
Sama sen de gel.
Tamam sen konuş, ben buradayım zaten.
<laughs> Sen de gel, sen de. Gel sen olur gel.
Gel. Fazla şey yapamayayım ya.
Ha, tamam.
TikTok'a devam mı peki Medine?
Evet.
Sen konuş. Diyor ki TikTok'a devam mı?
TikTok'a devam ediyorum.
Para kazanıyor musun?
Bazen açıyorum.
Yayın falan açtım.
Hı hı.
Hı?
Yayın falan açtığında.
Bazen.
Ben seni daha büyük sanıyordum mesela, şaşırdım. on sekiz yaşındaymışsın.
Evet, on.
O da bu yıl on sekiz oldu. Ee, on beş yaşında falan başladı değil mi?
Nereye?
Daha küçük.
Ee, TikTok'a.
Hı hı.
on dört Daha yaşındayım. Küçük.
O da
Değil, daha küçük o.
Daha küçük.
hastaydılar. Ee, mesela tedavileri için oraya girdi dedi belki tanırlar, hiç olmazsa bizim tedavisini yapar.
Aynen öyle.
Tedavi için girdim.
İkisinden önce, hani rahmetliden önce.
Evet.
Şivima.
Ama maalesef ki
Şu an gördü, gördüğün bir tedavi var mı Medine'nin?
Ee, İstanbul'a sürekli geliyoruz.
evet.
Ne yapılıyor abla şu an mesela?
Ee, şu anda kontrol altında.
Samanur'dan ilik nakli yapıldı
Hı hı.
İlik nakli oldu.
İstanbul'da geçen yıl. Evet.
Bunlar M P S tip altı. Ee, bu hastalık da çocukları öldürüyor.
Ölümcül.
Evet.
O, o yüzden yeni e, tedavisi çıktı, ilik nakli.
Hı hı.
İlik nakli geçen sene oldu.
Hı.
Şu an bir sıkıntın yok.
Şu anda yok, sadece yürüme sıkıntısı çok var.
Yürüyemiyorum.
Yürüyemiyor. Ama önce çok güzel yürüyordu.
Tekerlekli sandalyeyle falan indiriyoruz. Dışarıda tekerlekli sandalye.
Eskiden daha güzel yürüyordum.
Şimdi zar zor. Kendin yürüyemiyorsun. Ne yapılması lazım peki?
Değil, fizik tedavi valla bolca da
Hı hı.
Fiziğe gidiyorum.
yapıyoruz ama boş.
Hı hı.
Yani oğlum yani şu e, biz de öyle şeylere mesela çabuk çabuk girmek durumumuz yoktu.
Hı hı.
O yüzden e, şeye girdik, TikTok'tur, o öbürüdür.
YouTube falan.
E şimdi kanser hastasıdır.
Eşin.
Evet.
Evet, evet.
Evet.
Onlar da kendi tedavisi için zaten girdiler oraya. Zaten kimse de yardımcı olmadı. Fenomen olduktan sonra biraz para biriktirdim.
Evet.
Onu İstanbul'a götürdüm.
Hı hı.
Yani millet şu an diyor onların durumu var ama durumumuz çok yok. Hamdolsun Allah'a.
Şükür buna da ya.
Yani elhamdülillah.
Sen memnun musun hayatından? Mutlu musun? Ben hiç anlaşılmıyor mu benim dediğim ya?
Day bence Testo abi
Gel Medine, gel buraya. Tamam. Heh.
Hep buradan net duyarsın.
Aynen öyle.
Memnun musun peki hayatından?
Biraz.
Biraz. Ne daha iyi olsun isterdin?
Yürümek isterdim ve iyileşmek isterdim.
Evet. Bir de sosyal medyada hep bu tarz insanlara e, kırıcı yorumlar da yapılıyor.
Çok fazla linç ediliyor.
Evet.
Haddinden fazla, öyle böyle değil. Daha izleyicileri çok fazla olabilir. Mesela YouTube'da şey falan açarlar.
TikTok'ta, YouTube'da, Instagram.
Yayın açarlar. beş bin altı bin izleyicisi var. Hani destek vereceğine çok fazla kösteği var.
Üzülüyor musun peki?
Yorumları bazen okuyorum, bazen okumuyorum. Biraz üzülüyorum.
Çok kendi halinde sakin. A- ağır başlı bir insan.
Evet evet. Çok fazla öyle böyle değil.
Yoksa ben, ben varken mi böyle yoksa genel sakin mi?
Hani yok kamerada da e, kendini rahat hissediyor lakin normalde de bu böyle. Çok sakin biri.
Ya kimseye zararı yok ha.
Evet, zararı falan yok.
O belli abla zaten o.
Zaten bunun ne zararı <laughs> olabilir ki?
Evet.
<laughs> Ne var?
Sanki kuduzu.
<laughs> Demedik Kudüs'ten ne?
Ya kameranın arkasında öyle bir algı oluşturuyor ya, o yüzden.
Evet.
Biraz mimikleri falan.
Bir hayalin var mıydı peki küçükken?
Küçükken vardı iyileşmek.
İyileşmek miydi hayalin?
Şimdi de iyileşmek.
Ya fizik tedaviye gitse aslında e, ayağı işe yaramıyor mu?
Götürüyoruz boş.
Evde de yapıyoruz ama pek fayda etmiyor.
Çok masum ya.
Evet. Böyle zannetmemiştiniz değil mi?
Ya şimdi çektiği videolar bu tarz olmadığı için insan bir merak ediyor.
Hı hı. Evet, doğrudur.
Her şeyi kendi isteğinle yapıyorsun değil mi? Mesela bir video çekiyorsun. O tamamen kendi rızanla.
Hı hı.
TikTok'ta.
Ne diyor abi?
Diye kendi rızanla mı video çekiyorsun TikTok'ta?
Evet.
O çok seviyor.
Bazen annem çıkarıyor, bazen ben çıkarıyorum.
İçerikleri.
Videoları.
Bir şeyler sor, aklına gelmiyor bir şey.
Utanıyor.
E utanma, insan abi de utanıyor.
Utan...
Onlara sarma yaptığını falan söyle.
Ne?
Onlara sarma yapmışsın ya. Söyle.
Size sarma yaptım.
Vallahi eline sağlık. Utanman bu arada güzel bir şey ya. Artık böyle duygular kalmadı. Ne kadar saygılı.
Kesinlikle öyle.
Hiko Baba ile aran nasıl? Tanışıyor musunuz?
Hı hı.
Neyle?
Hiko baba.
Hiko'yla.
Hiko Baba.
Ma yok karpri.
Medine.
İlk babayla fayla görüşmüyoruz ki.
Tanışıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Onu gördüğünde öyle bir seviyor Medine'yi, öyle böyle değil.
Evet.
Vallahi.
Falan öpüyor, sarılıyor.
Ta- tabii tabii.
Biz tutunca elini falan diyor. Çekin ben tutacağım.
Evet, bana diyor bebek.
Allah Allah.
İnsanları koruyor.
Evet, Hiko Baba akıllı. Şey var bir de Maze Baba var.
Görmemişim.
Ne bilmiyorum.
Kimdir ben de bilmiyorum.
Maze Baba.
Maze baba.
Mazeo da e, onun şey hastalığında.
Aynen.
Hmm, bilmiyorum.
O biraz daha agresif.
Hiç görmedim.
Görmüşsündür muhtemelen ama isim olarak tanımıyorsun.
Kesin görmüşsündür ya.
Şu fenomen çok oldu hiç Türkiye'de.
Diyarbakır'da iki üç tane var öyle fenomen zaten.
Ben Medine'den başka hiç kimseyi tanımıyorum.
Okuma yazma biliyor musun?
Uygulama kurmuşum.
Nasıl kullanıyorsun? Şey mi, konuşarak mı?
İki telefonu gitti.
Ne git onun telefonunu getir.
Kendim de yazabiliyor.
Yazabilirsen öğrendin mi?
H M E D I N.
Au. Ooo. <laughs> Tecrübeli olmuşsun.
Kağıtta yazamıyor.
Allah Allah.
M E D I.
Ha.
Medine.
He, kendi ismini ezberledin. Birini aramak istesen nasıl arıyorsun?
Medine.
Medine.
Kontrolüm yok ki parayı. Arayanların da yok. Beni kimse aramıyor. Aramadın nerede? Kafam rahat.
Arkadaşın falan var mı? Ailem var ama en azından. Aile iyidir ya.
Evet.
Çok şükür.
Oyuncaklarını göstereceğim.
Göstereceksin.
He.
Göstereyim sana.
Senin odan var mı?
Yoktur.
Ah.
Tek bunun var.
Sadece dinozor mu var?
Evet.
Birkaç oyuncağı var da çocuklara verdi.
He.
Bununla da video yapıyoruz.
Oyuncakla zaten oynama yaşın geçti.
Evet, çocuklara verdim.
Değil mi? İyi yapmışsın. Bu güzel ama.
Onu ben yeni hediye aldım.
İsmi falan var mı? Adı.
Kulağına yat.
Ney ney?
Kulağına yat.
He, Ulan Hayat. He, anladım. Güzel. Bayağı da sert ha. Tehlikeli yani.
Çok iyi bir insansın ama ya Medine.
Sana değil.
Ne?
Sana diyorum sana. Çok çok iyi bir insansın diyorum.
Değilsen çok iyi bir insansın.
Sen de iyisin abi.
Vallahi haksızlık ediyor insanlar sana.
Çok fazla. Haksızlık edilir sana değil.
Evet.
<laughs>
Türkçeden Türkçe'ye çeviri.
Aynen öyle. Mesela seni eleştiren insanlara karşı sen ne demek istiyorsun?
Hiçbir şey.
Ma nasıl hiçbir şey?
Allah ıslah etsin.
Ta Allah ıslah zaten eder de amenna. Ama sen bir şeyler söyle. Öyle durma.
Temiz insan. Küfür bile etmiyor.
İnsanları yargılamasınlar.
Şey bugün benim, yarın onlardır.
Bugün benim, bugün benim, yarın onlardı.
Çocuklarıdır. <laughs> Ya konuş. <laughs> Allah Allah ya.
Kameramandan rahatsız oldun mu?
Yok.
Evet tamam. O, o, o yüzden o yüzden mi konuşmuyor acaba dedim de.
Değil değil. Ya zaten kameralara alışıktır ki.
Aslında biraz daha tam açılması lazım. Yoksa o konuşuyor bülbül gibi.
Vallahi.
He bülbül gibidir ama hani ortama ayak uydurması lazım.
Yeni geldiniz ya.
Aynen öyle. Hadi bülbül konuşsana. <laughs> Neden bülbül sesi çıkardı ne?
Başka bir sorun var. Araba sürmek ister miydin?
Benim akülü arabam var. Ama he
Küçüktür o. O değil dayısı, o değil.
Diyor ki normal araba sürmek ister miydin?
Normal araba.
sürmek isterdim. Ama akülü araba vardı. Yeğenim bozdu.
Bebeğim onu demiyor. Normal araba var ya.
Biliyorum.
He. Olmasını istersen.
Evet ister.
Daha dün bahsettik ya zaten. Ha, onu söyle.
Nasıl?
Akülü değil, o küçük arabalar değil.
Tamam o zaman tutturacağım.
Sürebilirsin, niye süremiyorsun ki?
Niye Remzi abla sürmüyor?
Sana göre yapıyorlar, aynen öyle.
Evet, bir sürü kullanan var zaten.
Tabii tabii kesinlikle. Ya bu boyla alakalı bir durum değil yani. Anladın?
Ayağım.
Tamam sen ayağını kullanabiliyorsun Medine, bir böyle yapsana.
Dayı fayda kullanmıyor.
Ayaklar çalışıyor.
Yani çalışayım da o. Bak bir de morarmışlar ha yine.
Niye morarmış?
Yerin iyiydi.
Çok havada kaldığı için yere basmıyor ya.
Çok havada.
He.
He.
Düzelteme ayağını.
He?
Düzelteme ayağını. Şu an havadadır ya.
Yok yok.
Arkasına yaslansın istersen.
Hemen dostum yaslan. Ya Allah. Tamam.
Gece uyuyabiliyor musun? Rahat.
Hayır bazen.
Ağrı mı oluyor?
Evet.
Nerende?
Buralar falan ağrıyor. Boynum falan da.
Günde bir iki saat uyuyor. Değil mi?
He?
Günde bir iki saat uyuyorsan.
He. Boynum falan da ağrıyor.
Sen buranın olmuş. Ha ameliyat izi.
Sen seviyor musun abur cubur?
E, bazen.
Biraz.
Biraz.
Gerek olmazsa yemem.
Abur cubur zararlı ya.
Evet.
Gerek çok da yenmemeli yani. Abla bayağı da bir şey hazırlamışsınız ya.
Bir şey olmaz.
Vallahi zahmet ettin.
Bize gelse sen de öyle yapmazsın.
Kayıt kime Cura.
Efendim?
Tamam geliyorum geliyorum.
Dedim size gelse sen öyle yapmazsın.
Ya yaparım tabii ki de de çok çok fazla yani tabii.
Ya bir şey olmaz.
Bu sarma bu da şey mi?
Ay ikisi de sarma.
Bence sen diğerini yesen daha iyi o şey.
Üzüm yapraklı.
Üzüm değil o. Ben artık kadrvalı Türkçesini bilmiyorum ama onun tadı çok güzel.
Lahana.
Ne?
Lahana.
Lahana değil.
Öbürü lahanadır.
Ne?
Yeşil olan.
Ha diğer lahana ama bu lahana değil.
Lahana değil hayır.
Bu niye hele nasıldır?
Burada yetişiyor bu.
Tamam.
Hele dur adamın baş, başını karıştırdınız.
Sumaklı falan meşhur oluyor.
Hmm.
Güzel.
Afiyet olsun.
Beğendim. Ama ben yaptım dedin az önce, şimdi annem yaptı diyorsun.
Yok yok.
<laughs> Yok.
Yemeği falan ben hallediyorum.
Hı hı. Güzel, elinize sağlık.
Terima bir kişi ne?
Aa,
Bir tane beyaz da hele beyaz nasıl?
Bir bir bak o.
lahana.
Bir bakayım şunun tadına. Tam lahana işte bu.
Evet, o lahana.
Hı hı.
O lahana.
Az önce dedik.
Diğeri değil. Bize ne o? Güzelleştirme belki.
Yiyorsa.
Bu da güzel ya.
Ne oluyor?
Yiyecek mi? Niye?
Diyetteyim.
Allah Allah.
Evet.
Ne zaman başladın?
Ama benim ablam hep diyette, hep yemek yiyor.
Sen yani karıştırıyorsun.
Ne?
Yani karıştırıyorsun.
En azından ben spor yapıyorum.
E ben, ben de diyette giriyorum. Senin gibi <laughs> yemiyorum.
Bu, bu bayağı acıymış ya.
Evet.
Vallahi.
Ne diyor abi?
Acı acı. Bu.
Abu yaptı.
Yo, acı severim ben ya. Güzel, güzel olmuş. Kaç kilosun?
yirmi altı.
yirmi altı. Boyuna göre normal bir kilo. Boyunu biliyor musun?
Canım bir var bir tarafa.
Siz de yiyin ya. Böyle şey olur.
Biz yedik, afiyet
Yeriz sonra.
Evet.
olsun. Burada.
Cay kamerana ya ben çağır bakalım.
E ben verebilirim.
Abi çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Tadına bir bak.
Tadına
Tadına bir bak.
E- e- en son şey
bak bak.
Ha tamam.
Tadına bak. Biz hiç iletişim kuramıyoruz seninle ya.
Ne?
İletişim kuramıyorsun seninle, yani değil ki sen konuşmuyorsun.
Benden çekinme.
Çekime de istirahat ol. Relax.
Ama ama dürüst ol. Benden bir ufak korktun.
Korktun. Değil, söyle Allah'ımız var o. <laughs>
Annen de çıkmışken bir şey soracağım. Dürüst ol. Hiç hiç sigara kullandın mı hayatında?
Yok.
Nasıl? Ne?
Kul
Sen.
Hayır, yok.
<laughs>
Beni rezil ettiniz.
Etmiyor.
İçtin değil mi?
Yok yok. Katiyen.
Hiç inanmadım valla.
Buna rüya görmüş. Doktor varmış.
Doktor?
He, doktordan korkuyor.
Hmm.
<laughs> Sen izleyeceğim. O yüzden.
He.
O izlemez.
Sizin yüzünden.
İzlemez Leo, onun işi vardır.
Anne yukarı ve doku.
No.
Na
No.
Yok.
yok yok katiyen.
Hiç içmeyin.
Hiç.
Yok.
Ha güzel.
Annemin yanında da içiyor bazen.
Ama şu an tabii terk etti.
Yani tek
Evet terk etmiş.
Kötü bir şeydir sigara içmek.
Yok.
Hay öyle deme. Kötü bir şey.
Evet zaten.
Tabii kötü bir şey. Abla doğduğunda şeyini hatırlıyor musun? Kaç santim boyu? Normal bebek boyutunda mıydı?
Evet.
Evet. Bir de çok güzel gelişiyordu. Bebeklikleri bak budur. Yani gelişmeleri çok güzeldi. Ondan sonra durdu.
Ben o kardeşimin hiç fotoğrafı yok.
Hadi gel atalım ya. Bir şey yapabiliriz.
Cemil kişi ya. Evçiyu.
Hatta ki bazen bizim çocukların komşuları vardı.
Sê dakika.
Evet.
Hı hı.
Ama ez pir têtine macar de bikişim.
Diyordum Mekke'ye Medine onlardan uzundur. O kadar ki güzel e, gelişiyordu ha.
Evet.
Sonra gelişmesi durdu. Zaten o hastalık gelişmelerini durduruyor.
Evet. Kardeşim varken daha güzeldi değil mi hayat?
Diye kardeşim varken daha güzel değil hayat.
Rahmet, rahmetli kardeşin.
Evet. Ama hatırlamıyorum.
Mekke'ye diyor.
Biliyorum.
Kaç sene oldu?
Dört. Dörte girdi.
Abisi de aynı hastalıktan öldü tabii.
Bisküvit yiyecek mi?
İro karşı bir kuru.
Ben
Bir tane al.
sevmiyorum.
Evet.
O abur cubur sevmiyor.
Son kararın mı?
Son kararım.
Biraz koyu olabilir.
Ben sevmiyorum ki.
Çay.
İleride evlilik düşüncen falan var mı?
Kocadır dırı çekemem.
<laughs>
Şu an erken de birkaç sene sonra belki.
Diyor ki şu an erken, birkaç sene sonra düşünüyor musun?
Kafana göre biri olur belki.
Bekarlık daha güzel.
Bekarlık daha güzel.
Çok güzel.
Bu çektiğiniz içerik fikirleri kimden çıkıyor peki? Mesela bir sürü videosu var ya.
Ben de.
Hepimizde.
Senden.
Hepimiz de biz kendimiz öyle diyoruz.
Bütün aşiret.
Ha, kolon geldi.
Aferin.
Pepsi mi içiyorsun, Coca-Cola mı?
Hepsi.
Pepsi.
Terasa çıkalım mı bir?
Çıkalım.
Gene iyi yürüyorsun ya.
Yürüyor yürüyor.
Evet. Adımlar kısa ya.
Evet.
Evet. Ama o terasın çok iyi. Şöyle alsana Metehan'ımızı, o tarafa geç.
He çok güzel. Ama ben
Terasın var ya, efsane.
ben de sevmiyorum.
Niye sevmiyorsun?
Bilmiyorum. Terasa çıkmayı sevmiyorum.
Neden? Yani bir sebebi var mı?
Yok.
Sıkıldın.
He.
Arkana yaslansana biraz.
Teras sıkıcıdır.
Manzara iyi. Ama sen oradan görebiliyor musun?
He. Çok güzel. Burada bazen video falan çekiyorum.
Tam videoluk ya.
Fotoğrafta çekiyorlar.
Ha.
Abi yaklaşsana.
Diğer tarafa döneyim mi?
Der. Abi sen burayı beğendin.
Terası beğendim ya.
Ben beğenmiyorum.
Terası olmayanlar var, öyle düşün. Şükrediyor musun haline?
Biraz.
Biraz, tam değil.
He.
E daha kötü bir durumda da olabilirdin.
Evet.
E, tabii. Bu böyle havaya kalkıyor mu ön tekere şöyle? Bak bununla güzel akrobasi de yapılır ha. Tekerler sağlam ya. Bunu mesela böyle motosiklet sürenler var ya, tekere kalkıyor şöyle. Böyle sürüyorlar. Aa, uçak gidiyor. Teras güzel.
Teras senin olsun.
Valla. Şurası ne?
Orası, orası da da.
Merhaba.
Aşkım.
Bak ne güzel işte ya. Bunlar senin neyin oluyor?
Benim çok yiyenleri.
Yeğenlerin. Çok seviyorsun değil mi onları?
Sayfalar ya.